Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gamze Karta. Bu da Öykü Karta. Yeni YouTube videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Öykü ile birlikte ne yapıyoruz? Önümüze çizgi film karakterleri geliyor ve ilk butona basıp ilk doğru yanıtı bilen bir puan kazanıyor. En çok bilen ise videonun sonunda bu ödülün sahibi oluyor. İçinde ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bize bu ödülü Selma almış kardeşim.
Bak
Umarım güzel bir şey almıştır.
bence Niloya.
Niloya mı? Böyle bir Niloya var mıdır ki? Barbie'ye benziyor sanki. Barbie kutusu gibi.
Ya da en sevdiğim Barbie arabası.
Hazırsanız videomuz başlasın. Kural gereği elin böyle durmak zorunda. Resmi gördükten sonra ilk basan yanıt verebiliyor. Mesela ben bastıysam sen yanıt vermeyeceksin, tamam mı? Şimdi ilk görselimiz gelsin.
Peppa.
Doğru.
Doğru cevap.
Direkt bildi. Tebrik ediyorum seni.
Öykü 1, Gamze 0.
Ben bundan sonra ilk basacağım arkadaşlar. İkinci resmimiz gelsin.
Diğerine geçiyoruz.
Bilmesem de basacağım arkadaşlar.
Hadi.
Bu.
My Melody!
Doğru cevap. Gamze 1, Öykü 1.
1-1 devam ediyoruz.
Şöyle demesi lazımdı.
Ben bilince üzülme, tamam mı? Kızımla yarışıyorum şu an, o yüzden birazcık üzüldüm. Direkt bastın.
Kuromi.
Direkt bastın.
Doğru cevap.
Direkt bastın.
Bravo Öykü.
Haksızlık. Kaç şu anda?
Öykü 2, Gamze 1.
Karıştırmayın lütfen. İyi tutun aklınızda. 2-1. Yeni resmimiz gelsin.
Hello Kitty.
Çok güzel söylüyor.
<laughs> Çok iyi.
Çok tatlı söylüyor.
Bravo.
Çıldıracağım. 3-1.
3-1.
Devam ediyoruz. Ben bileceğim bu kez. Hazır mısınız? Görmeden basacağım.
Ben hazırım deyin.
Görmeden basmak kesin.
Kim bastı ilk? Bir dakika, adı neydi? Adını unuttum.
Ben de.
Adını unuttum.
<laughs>
Sünger Bob değil değil mi bu? Yok hayır. Ne alaka? Adı neydi bunun?
Ufacık bir ipucu verebiliriz.
Aa, adını unuttum.
Sünger Bob'un arkadaşı bu.
Biliyorum, ben bunu hep izliyorum.
Ay bu neydi?
Neydi?
Keşke buna ben basmasaydım önce.
Hadi bir. Şu an beni çok linçleyecekler.
Ben söylemeyeceğim.
Ben nasıl bilmiyorum. Bunu izledim yani. Küçüklüğüm bununla geçti.
Bence anne, bence bu başka bir şey yani.
Peppa Pig değil. Peppa Pig'e aşırı benziyor. Patrick! Patrick! Ama
Ya şimdi
Ama bir dakika, Öykü basmıştı ama.
Öykü bastı evet.
Ama cevap vermedi.
Ama cevap vermedi. Hak bana geçti.
Evet. Tamam.
3-2. Aşkım ben bildim, üzülme, tamam mı?
güzel zaten.
Bence bayağı rekabetli gidiyor. Şu an güzel gidiyor. Oyuncağın kimin olacak hala belli değil.
Hadi artık.
Ve sıradaki gelsin.
Hemen hemen.
Öykü aşırı heyecanlı. Hiç bilmiyorum.
Uğur Böceği ve Kara Kedi.
Uğur Böceği ne ala?
Doğru cevap.
4-2. Çak. Aferin. Aferin sana. Aferin. Aferin. Ben niye bilemedim bilemedim. Yenisi gelsin.
Ay ya da ben bilmiyorum ya.
Ne alaka bu? Bir dakika. Çok saçma bir karakter şu an bu.
Gerçekten. Ben hiç izlemedim bunu.
Ben izledim ama hani bu karakter bir yan karakter.
Ben söylemem.
Bu gerçekten yan karakter.
Ben söylemem.
Sen bastın, ben bastım. Hak bana geçti ama bilmiyorum. Vallahi yan karakter.
İsmi Aslan.
Aslan çizgi filmindeki karakter bu. Sen aslanı göstermen gerekiyordu bize. Nereden bilelim bunu ya?
Burada
Geç. Yenisi gelsin. Kafamız karışsın diye arada böyle şeyler koyuyorlar. Evet.
Evet. Nereden bilelim onu? Ya aslan çıksaydı ben direkt bilirdim.
Aslan çıksa ben de bilirdim bu arada. Ellerin burada. Hile yok. El burada. Ne alaka?
Hatırlamıyorum. Dur düşüneyim.
5, 4.
4, 3, 2, 1.
Ay,
Tom ve Jerry. Tom o. Tom işte o.
Doğru.
Evet doğru.
O Tom.
Tom ben. Ay unuttum. Sen 3, ben 4.
Bir dakika, kaç kaç şu an?
Şu an 4-3.
4-3. Öndesin. Ya öndesin ya.
Sen bir kez daha kazanırsan ikimiz de 4 oluruz.
Aynı oluruz. Aynı oluruz.
Doğru.
Görüyor yani rengini. <laughs> Kız her gün izliyoruz ya.
Dur düşüneyim.
Mantardan evleri var.
Ben biliyorum.
5.
4, 3, 2, 1, 0.
Çabuk söyle. Şirine ve puanlarımız eşit. Aşkım hiç üzülme, 0-0. Geri 0-0 şu an. 4-4 olduk, 0-0 yazabilirsiniz. Sanırım oyuncak benim olacak.
Hayır benim olacak.
Benim olacak.
Benim.
Benim olacak.
Benim.
Benim olacak.
Benim.
Görürsün canım. Anne kız ne güzel bir rakip olduk biz böyle.
Ay.
Bunu da bilmiyorum deme ne olursun yani. Yani ne olursun yani bilmiyorum deme.
Şirin'in.
Şirine'nin neyi bu?
Sakalı var. Sence neyi olabilir?
Şirine'nin bir şeyi.
Şirin'in babası.
Şirin Baba doğru cevap.
Şirin Baba'ydı cevap ve 1-0 devam ediyoruz. Yenisi gelene kadar azıcık sohbet edelim. Bu arada yorumlara yazın siz hangilerini biliyorsunuz. Size de böyle yoruma yazmanız için, bilmeniz için süre tanıyacağım. Finalde en son kim kaç tane bildi yoruma yazsın. Öyküyü biz okula yazdırdık. Anlat bakalım, yeni okulunu sevdin mi?
Çok sevdim.
Çok güzel bir okula yazdırdık ama birinci sınıf için şimdiden kayıt yaptırdık arkadaşlar.
Ya hadi ya. Hadi.
Gelsin yeni resim. Hazırız. Kanala abone olun. 1 milyon olsun şu kız. Bilmesin, ben biliyorum.
Dur düşüneyim.
Her gün izliyoruz. Her sabah, her akşam, her akşam izliyoruz. Her akşam.
Buradaki öykü bak burada.
Çok tatlı bir...
Sihirli annemi.
Adı ne peki? Adını bilmesi lazım.
Çilek.
Ha.
Doğru.
Bravo.
Ben de biliyordum. Ya ben nasıl oluyorum biliyor musun? Hani böyle basmalı mıyım, basmamalı mıyım? Arada kalıyorum. Bir de elini buraya koyuyor, elini ezmeyeyim diye. Senin elin oradayken basmayayım, ezmeyeyim diye bir yavaşlarken sen basıyorsun.
2-0 oldu.
2-0 önde arkadaşlar, bilmem lazım. Biliyoruz. Hemen biliyoruz.
Hadi.
Biliyor muydun Taci? Bilmiyordu zaten.
Unuttum ya.
İyi ki bastım, iyi ki bildim. Oley. 2-1. 2-1 devam ediyoruz arkadaşlar. Kanala abone olun lütfen. Öykü bu ay Şubat bitmeden 1 milyon abone olsun arkadaşlar.
Kaç kaçız?
Yani şu kız birinci sınıfa başlayacak artık. 1 milyon abone olsun ya.
Anne kaç kaçız?
Aşkım 2-1.
Anne kaç?
6'ya 5 mi oluyor? 6'ya 5 yani.
1-0 önde.
1-0 önde, geri sıfırlıyoruz her şeyi, kafamız karışmasın. 1-0 öndesin aşkım.
Ay unuttum ben yine.
Bilemeyeceksin.
Sen söyle.
Sen söyle, sen bastın.
Ya.
Saniye saymadan ben söyleyemiyorum. Biraz düşün. Her gün izliyoruz, her sabah izliyoruz.
5, 4, 3, 2, 1.
En sevdiğimiz dizi. Betüş.
Doğru cevap.
Ya ben kızımı yenince birazcık üzülüyorum ya. Özür dilerim.
Şu anda beraberesiniz.
Bunu Öykü'nün bilmemesinin ihtimali yok.
Hadi bakalım.
Eller masaya.
Şu an beraberiz. Böyleyiz, böyleyiz. Eller böyle.
Hazır mısın Öykü? Bak burada bedava puan var.
Hazırız. Oyuncaklar finalde, oyuncak.
Elsa.
Bravo.
Ben resmi görene kadar ona çevirdin. İlk ona gösterdin, sonra bana gösterdin.
Yalan.
Evet.
Hepiniz aynı anda döndürdüm.
Ve yeni resim.
Olaf.
Doğru cevap.
Ama Elsa, Anna, Olaf olacaktık biz. Ben nasıl bunu bilmem ya.
Biliyorum da basamadım yani.
Sen ne kadar ciddisin bu oyunda. Aferin sana. En sevdiğin yerden geldi değil mi bu video?
Işıklara bile bakıyorum şu anda.
Hadi gelsin.
Ay.
Ben söyleyeceğim. Sen biliyor muydun?
Söyle, söyle.
Dıp dıp dıp.
Biliyordum.
Pijamaskeliler. Ama özür dilerim. Öykü'nün en sevdiği çizgi film.
Bravo.
Bol şans aşkım.
Yapma.
İnşallah oyuncağı sen kazanırsın.
Böyle yaslanma.
Ama ben kazanacağım.
1.
Mickey Mouse.
Nasıl bildin ya onu? Ya Mickey Mouse eskiden de şimdi izlemiyorsun ki.
Bir keresinde izlemiştim.
Bir kere izlediysen izledin. Çok eski bir çizgi film. Nereden bildin?
Çünkü o kardı.
3-1 arkadaşlar.
Kardı.
Devam ediyoruz. Yeni resim gelsin. Hayır, hayır bilemesin.
Oy, oy.
Bunlar tost yapıyor hatta.
Bilemesin. İzledim.
Ay, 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 ay.
Ben küçükken hep izlediğim çizgi film demiştim ya sana. Her sabah izliyordum demiştim. Sen doğmadan önce demiştim. Hadi bil.
5, 4, 3,
3, 2,
Bil.
2, 1.
1.
Hadi bil.
Geçti artık.
Söyleyince çok üzüleceksin. Hala aklımdaysa sayıyorum. T.
L.
Teletabiler! Teletabiler, Teletabiler. Ben bunu o kadar çok izliyordum ki ilkokula gidiyordum. Dersten çıkıyordum, öğle arası geliyordum. İlkokuldaki arkadaşlarım biliyor, bizim öğle aramız vardı. Öğle arası bir saat full bunu izliyordum. Bir de böyle ödev yapıyordum hemen öğleden sonraki ödevlerime. Çok özledim ya o zamanki çizgi filmleri.
Abla bunda vardı değil mi o tost makinesi? Doğru biliyorum.
Evet, şey vardı, elektrikli süpürge.
Yürürken suratlı. Evet.
Arkadaşlar 3-2 diye biliyoruz ama kafamızda karıştıysa yukarıda Halil yazdı zaten. 3-2 devam ediyoruz. Gelsin. Ya!
Nilo. Ay. Maşa.
Bildin ya.
Bravo.
Bu arada Nile öyle karıştırıyordun.
İkisi de biraz aynı gibi.
Eşarp
Kaç kaç şu an?
4-2 oldu.
Ben niye hep unutuyorum? 4-2 öndesin çak. Tebrik ederim, oyuncak senin. Aferin sana. Kimin kızı? Benim kızım. Ve yeni resim. Hazır mısın?
Hadi artık.
Sanırım finale doğru yaklaşıyoruz.
Hadi.
Hadi. Finale doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Büyük ihtimalle Öykü kazanacak önde çünkü. O yüzden ne yapıp edip benim kazanmam lazım. Destek olun, yorum yapın, like atın, bir şey yapın.
Niloya.
Doğru cevap.
Ben bilmiyordum bu arada.
Bravo.
Ben niye bilmiyorum ama bilemedim. Ben niye bilemedim? İzlemiyorsun çünkü. Niye?
5-2 şu anda ve 3 puan önünde.
5-2, 3 puan önde, bilmem gerekiyor.
Bundan sonra gelecek tüm soruları bilmen gerekiyor.
Öykü bilmem gerekiyor.
Yoksa Öykü kazanıyor.
Öykü torpil. Öykü torpil. Anne torpili istiyormuş ya.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Nasılız öncelikle?
Lütfen benim zamanımdan, eskilerden bir şeyler olsun ki Öykü bilemesin. Benim kazanmam lazım. Torpil istiyorum biraz. 1990'lar, 2000'ler çizgi filmleri.
Bu mu? Gamze abla o zaman senin için bedava bir puan geliyor.
Sünger Bob!
Anne. Ben biliyordum ama.
İsmini unuttun değil mi?
Hayır, sana verdim.
Ya, teşekkür ederim aşkım. Of, kimin kızı ya? Ben seni çok seviyorum biliyor musun? Yeni resim gelsin.
Kazanıyorsun.
Kaç kaç bir dakika.
Şu anda 5-3 fakat Öykü bilirse öbür cevapların bir önemi kalmıyor.
Çok korkuyorum. Bilemeyeceksin ki. Bas sen ne?
Spider. Ay, o.
Hayır. Salla.
Batman, Batman, Batman.
Hayır ya. Bunu nasıl bildi? Sen nereden biliyorsun Batman'i? Kafayı yiyeceğim şu anda. Arkadaşlar Batman'i bildi. Şaka mı? Bilseydim devam edecektik. Bilemediğim için final bitti. Ve kazanan Öykü Ada Karta. Bakalım ne kazanmış? Hazır mısın? Ana! Hayırlı olsun aşkım.
Bakacağım, bakacağım.
Aç bakalım ne kazanmışsın. Bir saatte açar şimdi. Keşke ben kazansaydım. 5 dakikada açmıştım. Gel sana yardım edeyim gel. Acaba ne? Ya çok güzel.
Kup.
Kum.
Kinetik kum arkadaşlar. Böyle. Yani ben kazansaydım sevinirdim bu arada. Kinetik kumum hiç küçükken olmamıştı. Ama kızım kazandığı için de mutluyum tabii. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Öykü'nün artık gerçekten 1 milyon olması gerekiyor. Çünkü kızım 1. sınıfa başlayacak ve 1. sınıfta birazcık hava atmasın mı? 1 milyon abonem var demesin mi? O yüzden lütfen kanalına abone olun ki artık 1 milyon olalım. Hepinizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Bay bay.